Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Em yekulun iftira. Kul fa'tu bi'aşri suverin mislihi muftarayatin ved'u men istata'tum min dunillahi in kuntum sadikin. Sadakallahul azim. Evet aziz müminler, dün okuduğumuz ayeti kerimede Allahu Teala müşriklerin ve kafirlerin Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan yanında bir kenz yani servet, hazine olmasını ya da meleklerle dolaşmasını bekliyorlardı, istiyorlardı. Sıradan bir insanın peygamber olmasını hoş görmüyorlardı. Peygamberse madem diyorlardı, gerçekse o zaman servet sahibi olması lazım. Etrafında melekler yani koruma ordusu ya da ne bileyim böyle insanlardan farklı olması lazım. Biz gibi sıradan çarşıda pazarda gezip dolaşacak, yiyip içecek, nasıl kişi nasıl peygamber olabilir diye hem garipsiyorlar hem de inkarlarını gerekçelendiriyorlardı kendilerince. Biz inkar ediyoruz bu adam peygamber değil diye, sebebi de peygamber olsa böyle olmaz ki. Bak o da bizim gibi yiyor, içiyor, yatıyor, dolaşıyor ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı dışarıdan gelen birisi, hiç tanımayan, hiç görmemiş birisi geliyor, Muhammed kim diye sallallahu aleyhi ve sellem soruyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da kavminin lideri hizmet edendir diyerek su dağıtıyormuş o esnada. Kendisini hizmet ederken gören o yabancıya o cevabı veriyor. Benim demiyor. Hizmet edendir diyor lider. Su dağıtıyor ya. İşte yani dışarıdan baktığında belli olmuyor. Oturmuş böyle bir köşede, tahta. İnsanlar etrafında el pençe divan durmuş. Koşuşturuyorlar. Öyle bir sahne yok. İşte Mekkeli müşriklerin ve diğer kafirlerin de anlayamadıkları bu iç içe oluşu, yakın oluşu, farkın olmayışı Allahu Teala sakın sen onların diyor dediklerine kulak asma. Onların beklentilerini yerine getireceğim diyor. Uğraşma. Sen diyor görevini yap.
İnsanlara uyar, onlara hatırlat ahiretin olduğunu, hesabın olduğunu, bu dünyanın baki olmadığını onlara hatırlat, senin görevin budur diyor. Şimdi dönüyor Allahu Teala bugün okuduğumuz ayet-i kerimede, hani dün okuduğumuz ayet Peygamber Efendimizle uğraştıklarını söylüyordu Rabbimiz. Kimin? Gayrimüslimlerin. Şimdi bugün okuduğumuz ayette de Kur'an-ı Kerim'le uğraştıklarını söylüyor Allahu Teala. Demek ki gayrimüslimler, yani Müslüman olmayanlar, kafirler, müşrikler, münafıklar, Yahudiler, Hristiyanlar bir, Müslümanlarla uğraşacaklar. İki, Müslümanların ilkeleriyle, yani Kur'an'la ve Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın söylediği hadislerle uğraşacaklar. Dün okuduğumuz ayet-i kerime Peygamber Efendimizle uğraştıklarını bize haber veriyordu. Onu muhatap alıyorlar, onun üzerinde yoğunlaşıp onu eleştiriyorlar Peygamber Efendimiz'i. Şimdi bugün okuduğumuzda da Allahu Teala diyor ki onların dediklerini hem yekûlûne iftira, bu kitaba iftira mı diyorlar? Bu kitabı Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın uydurduğunu mu iddia ediyorlar? Onların ifadesiyle Muhammed yazdı mı diyorlar sallallahu aleyhi ve sellem. Rabbimiz onlara cevaben kul diyor. Fe'tü bi'aşri suverin mislihi müfterayatin. İşte bu kelime burada ek aziz müminler. Çünkü Yunus suresi otuz sekiz ve otuz dokuzuncu ayetinde Allahu Teala onlara on tane sure getirin diyor. Burada ona ek olarak iftira, yani uydurma on tane sure de siz getirin. Yunus otuz sekiz otuz dokuzda bu ayetin farkı ne? Orada Allahu Teala onlardan on sure getirin ama Kur'an kalitesinde olsun. Kur'an'ın belagatında olsun. Kur'an'ın üslubunda olsun. Yani Kur'an'ın kalitesinde on tane sure getirin. Bir tane bile yazamamışlar aziz müminler. Bırakınız on sure getirmeyi, on tane sure yazıp Kur'an'la karşılaştırıp yarıştırmayı, bir tane surecik bile, küçücük bir sure bile yazamamışlar. Ki biz biliyoruz Mekkeli müşrikler Müslüman olmamalarına rağmen, direnmelerine rağmen, inat etmelerine rağmen geceleri gelir, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın gece namazda okurken Kur'an'ını dinlerlermiş. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam gece namazı kılıyor ve o gece kılarken hafif sesli okuyor. Mekkeli müşrikler de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı dinlemek için, o Kur'an'ın şaheserliğini dinleyip hayran kalmak için gece gelir dinlerlermiş. Birbirleriyle karşılaşırlarmış, anlarlarmış. O da dinlemeye geldi, o da sakın kimseye söylemeyelim bu işi derlermiş.
İşte Rabbimiz burada müfterayatin diyor. Uydurun madem kaliteli bir şey çıkaramayacaksınız ortaya, siz de uydurun diyor. Hadi on tane surede siz uydurun. Hani el filu mel filu ve ma edrake mel filu el hurtumu tavilun gibi böyle Fil suresine benzer bir şey uydurmaya çalışmışlar ama sonunda gelmemiş. Fil nedir bilir misin? Fil hortumu uzun bir şeydir diyerek böyle kendilerince uydurmaya çalışmışlar ama gerisi yok. İşte Rabbimiz madem diyor kaliteden bahsediyorsunuz, bunun çok basit olduğunu, sıradan olduğunu söylüyorsunuz. Bunun el yazması, hatta ve hatta okuma yazma bilmeyen birisi tarafından yazılmış olabileceğini söylüyorsunuz diyor. Hadi meydan sizin. Çıkın diyor. Siz de yazın. Tutan mı var? Elinizden kalemi alan mı var? Dilinize ket vuran mı var? Siz diyor şaheserler yazıyorsunuz, çıkartıyorsunuz, söylüyorsunuz edebiyatta. وَدْعُوا مَنْ اسْتَطَعْتُمْ مِنْ دُونِ اللّٰهِ اِنْ كُنْتُمْ صَادِقِينَ. Şimdi Allahu Teala onlarla iyice dalga geçerek, onları iyice aşağılayarak diyor ki hadi tek başınıza da yapmayın bunu ha. Ne kadar tanıdığınız varsa, bildiğiniz varsa, bu konuda size yardımcı olabilecek ne kadar kimse varsa insanlardan ve cinlerden hepiniz toplanın. Hani bir tabir var ya, hepiniz gelin diye, işte Allahu Teala da öyle diyor. Hepiniz toplanın. İşte Allah'ın gönderdiği bir kitap bu. Siz bunun Allah'tan olduğunu inkar ediyorsunuz. Muhammed Aleyhisselam'ın kendi uydurduğu bir kitap zannediyorsunuz. Madem o okuma yazma bilmezken böyle bir kitap sizin tabirinizle uydurabildiyse, siz diyor ondan kat ve kat şiirde, edebiyatta, söz sanatında ileridesiniz. Toplanın diyor. İran'ın, Avrupa'nın, Asya'nın, o günkü Farisiler, o günkü Bizans, o günkü Yahudiler, Hristiyanlar, müşrikler, tüm kafirler diyor bir araya gelin, siz de on tane sure uydurun diyerek Rabbimiz iddialarının boş olduğunu, aslında onların da bildiğini onlara da haber veriyor. İddialarınızda boşsunuz.
Ve aziz müminler, şimdi hem yekulûne iftira. Rabbimiz Secde suresi üçüncü ayetinde hem yekulûne iftira diyerek aynı bu suredeki bu ayetin başlangıcı gibi bir başlangıç yapıyor. Burada meydan okuyor. Hadi diyor siz de madem uydurun, uydurma olduğunu söylüyorsanız, orada ise bunun uydurma olduğunu mu söylüyorlar? Bel diyerek Rabbimiz bilakis bu nedir? Onu haber veriyor. Bel huvel hakku min rabbike. Bilakis bu Rabbinizden gelen bir haktır. Hakikattır. Doğrunun özü buradadır. Hani hadis-i şerifte Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam sözün en doğrusu Allah'ın kelamı Kur'an'dır buyuruyor ya, işte Rabbimiz de diyor ki hakikatın ta kendisidir bu kitap. Ne uydurması diyor. Şimdi burada uydurma diyorlar ya Kur'an-ı Kerim için, el yazması Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kendi yazmasıymış. Allah'la haşa bir bağlantısı yokmuş de, diyenlere ne diyorsunuz siz? Bel bilakis huvel hak. Bilakis bu haktır. Mir Rabbik. İnsan yazması değil, Rabbinizden gelen bir haktır. İşte aziz müminler, Allahu Teala onlara meydan okudu. Hadi ya dedi, madem Muhammed Aleyhisselam yazmış diyorsunuz bunu, siz de birleşin yazın. On tane yazın, bir tane sure yazın. Kur'an-ı Kerim'in tamamını yazın. Buna diyor cesaretiniz varsa. Sonra geliyor onlara da, bize de ve bütün insanlara da gerçek cevabı veriyor. Kur'an-ı Kerim nedir? Bel huvel hak. Hakkın ta kendisidir. Hak nedir aziz müminler? Hak adalettir. Hak doğruluktur. Hak düzgün olandır. Dengeli olandır. Hak tabiata uygun olandır. Hak fıtrata uygun olandır. Hak en doğru olandır. Hani bir eşya aldığımızda ne olursa olsun hemen yanında bir kitapçık olur değil mi? O aldığımız eşyanın önemine göre kitapçık ya incedir ya kalındır. Kullanma kılavuzu. O nedir aziz müminler? O aldığımız eşya ile ilgili en doğru yöntemleri bize haber verir. Şunu şöyle, bunu böyle yapın diye. Bir oyuncak alırız çocuklara. Oyuncak katmanlardandır. Yani birleştirilmesi gerekiyordur, parçacıklardandır. Hemen yanında bir kağıtçık, yani kitapçık. Hemen rakam vermişler. Şu parça, şu numara. Bunu şu vidayla sıkacaksın. Şunu şuraya getireceksin. Niye böyle yapılmış? Çünkü onu yapanların en doğru şekilde bir araya gelmesi için yardımcıdır o kitapçık. İşte Rabbimiz diyor ki hayatı en doğru, en adaletli, en düzgün, en sağlıklı bir şekilde yaşamanın yöntemini ben bu kitapta size haber verdim. Bir hukuk profesörünün, kendisi de Müslüman olmayan bir hukuk profesörünün itirafını biliyoruz aziz müminler. Ne yazık ki diyor, Kur'an'dan daha adil bir hukuk sistemi gelmedi diyor şimdiye kadar. Gelemedi. İnsanların onca gayretlerine rağmen her toplum kendi hukuk sistemlerini uydurmalarına rağmen insanlar ancak tahminleriyle yola, yola çıkarlar. Bugün yazarlar, yarınki ihtiyaçları karşılamaz, yarınki duruma uygun olmaz. Bir başkası da ne yapar ona? Ekleme, çıkarma, bin bir türlü girişimlerle devam eder. Ama bin dört yüz yıldır noktası değişmemiş, harekesi değişmemiş bir sistem. Bel huvel hak diyor Allah-u Teala. İstediğiniz kadar itiraz edin. İstediğiniz kadar çöl kanunu deyin. İstediğiniz kadar Araplara gelmiş değil. Bugüne cevap vermez deyin. Mümkün değil diyor Allah-u Teala. Bundan daha iyisini getiremezsiniz. Hak budur çünkü. En doğrusu budur. En adil olanı budur. Sizin için en uygun olanı budur. Sizin derken sadece Müslümanlara değil aziz müminler. Bütün insanlara. لِتُنْذِرَ قَوْمًا مَا أَتَاهُمْ مِنْ نَذِيرٍ مِنْ قَبْلِكَ لَعَلَّهُمْ يَهْتَدُونَ. Bu hakla diyor insanları uyar. Umulur ki hidayete ererler. Umulur ki doğru yola gelirler. Umulur ki doğruyu tercih ederler. Çünkü hayat nedir aziz müminler? Tercihlerimizdir. Biz tercih ederiz. Bütün yapıp ettiklerimiz bizim tercihlerimizdir. Hem söylerken hem yaşarken. Şunu mu yapayım, bunu mu yapayım? Tercih. Birini yaparız. Doğruyu yaptığımızda o tercih bizi cennete götürür. Yanlışı tercih ettiğimizde, yaptığımızda ya da söylediğimizde o söz, o tercihimiz ya da o işimiz bizi ateşe götürür. Hayat tercihtir. Umulur ki diyor doğruyu tercih ederler. Hani hayat önümüze hep iki tane seçenek çıkartır. Hangisini tercih edeceğimiz imtihanımızdır, sınavımızdır. Ve o tercihlerimiz işte bizim geleceğimizdir, ahiretimizdir. İşte sabah namazı vakti geldi, insanların önüne tercih kondu. Ya kalkar kılarlar ya kılmazlar. Vakit geçti bitti mi bitti. O tercih gitti. İşte elbise giyecek değil mi? Milyarlarca insan elbisesini giyiyor sabahleyin değil mi? Önümüzde tercih var. Bismillahirrahmanirrahim diye giymek var. Besmelesiz giymek var. Milyarlarca insan yemek yiyecekler. Aç kalmak insanın kendi tercihi değildir. Ya besmeleyle yiyecek ya besmelesiz yiyecek. Bakın hayat hep tercihlerle doludur.
Ve o tercihlerdir bizi cennete ya da cehenneme götüren. Allahu Teala umulur ki diyor doğruyu tercih ederler. Sen doğruyu onların önüne koy diyor. Götür, koy. Buna ne diyoruz aziz müminler? Tebliğ diyoruz. Tebliğ aslında insanlara doğruyu göstermektir. Hem hal lisanıyla hem kal lisanıyla. Hal lisanı nedir? Yaşantımızdır, yaptıklarımızdır. Bak kardeşim, <coughs> doğru budur. Bak kardeşim, doğru budur. Bu da sözlü. Tercih senin. Benden sana tavsiye. Gel kurtul. Tebliğ budur aziz müminler. Bir hayatımızla ortaya koymak, Kur'an'ı ortaya koymak, yaşayan Kur'an olabilmek. İşte Allahu Teala bel huvel hak derken Kur'an'ın hakikatın ta kendisi olduğunu, Müslümanın da bu hakikata uyduğu için onun da yaşayan Kur'an olması gerektiğini haber veriyor. O zaman bakıyoruz aynaya. Biz yaşayan Kur'an olabiliyor muyuz? İşte bu sorunun cevabını yine Kur'an'dan verirsek o zaman doğru buluruz. Yüzde kaç uyuyoruz, yüzde kaç uymuyoruz. O yüzde uymayan kısmını düzeltebilirsek işte o zaman kurtulduk demektir aziz müminler. Hadis-i şerifte buyurulduğu gibi öyle zaman gelecek ki Müslümanlar bir vadide, Kur'an da bir vadide olacak. Geriye sadece İslam'dan isimler kalacak diyerek Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ikaz ediyor. Yani adı Müslüman adı olacak. Adı Ahmet, adı Mehmet, adı İsmail, adı Mustafa, adı Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Adlar yani Ayşe, Fatıma gibi İslami isimler. Ama yaşantı işte Allahu Teala bizleri Hakk'a davet ediyor. Hakkı önümüze koyuyor. Ey Müslümanlar, bin dört yüz yıldır madem bu Kur'an'a uydurma diyorsunuz, getirin siz de kitap diyorum. Getirdikleri var mı diyor? Yok. O zaman diyor ey Müslümanlar, siz de endişe etmeyin. Karşınızdakiler zayıf. Karşınızdakiler sizin elinizdekinden daha üstünlüğü mümkün değil ortaya koyamazlar. Siz de diyor en üstünü başınızda tac olarak taşıyın. En üstününü yaşayın. En üstününü temsil edin. Çünkü diyor izzet de burada, şeref de burada, onur da burada, yücelik de burada. Allah'ın gönderdiğindedir bütün güzellikler. Ona talip olun, tabi olun diyerek Rabbimiz hem onlara ikaz ediyor hem bizlere de davetiye gönderiyor Rabbimiz. Yüce Allah bizleri hakkıyla Kur'an'a uymaya çalışanlardan eylesin. Rabbimiz bizleri yaşayan Kur'an olma konusunda ciddi ve gayretli olanlardan eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.